Herkese Hayatımız Matematik kanalından merhaba arkadaşlar. Kazanım kavrama testi 7, 12. sınıf kazanım kavrama testi 7 ile sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Birazcık büyütüyorum. Sonra yana çekeceğim tabii ki. Evet. Birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir gerçek sayı dizisinin genel terimi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Birinci bilmemiz gereken bizim bir şeyin dizi olabilmesi için arkadaşlar, eğer bir şey dizi ise bu zımbırtı mutlaka bir fonksiyondur. Yani dizi demek eşittir fonksiyon demektir arkadaşlar. Dizi fonksiyondur. Nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? Tanım kümesinde arkadaşlar birden başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5 yani z artılar tanım kümesinde z artılar bulunan bir fonksiyondur arkadaşlar. Buradan nereye tanımlanmış arkadaşlar? R'ye tanımlanmış dizilerdir. Fonksiyonlardır arkadaşlar. Peki tanım kümesinde fonksiyonlarda boşta eleman kalmazdı arkadaşlar. Bu ne demektir şimdi? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacağına göre arkadaşlar tanım kümesinin bütün elemanları olacak. Örneğin şurada A şıkkında n eşittir 1 veremem arkadaşlar. Bakın niye? Payda tanımsız oluyor. O halde bakın 1'in görüntüsü boşta kaldı arkadaşlar. O zaman boşta eleman kalamayacağına göre A şıkkı cevap olamaz. A şıkkı bir cevap değil. Peki n eşittir 3 olamaz arkadaşlar. Bakın niye? 0 olur n eşittir 3 için. Bu da olamaz arkadaşlar. N eşittir 1 için arkadaşlar yine tanımsızdır. Kök içerisinde eksi 1 olacaktır. Bu da tanımsızdır arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkı da olamaz. D şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Tanjant pi bölü 2. N eşittir 1 için tanjant pi bölü 2 olur arkadaşlar. Tanjant pi bölü 2 de sonsuzdur arkadaşlar. Tanımsızdır. Dolayısıyla tanjant da olamaz. Cevap Edirne arkadaşlar. Cevap Edirne olmak zorunda. Peki. Geçiyoruz. Dizisinin kaç terimi, kaçıncı terimi 9 bölü 2'dir demiş arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar burada şunu yapacağız. Şunu 9 bölü 2'ye eşitleyeceğiz. Yani 5n artı 1 bölü n artı 1 eşittir 9 bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar. İçler dışlar yapalım. Buradan 10n artı 2 eşittir 9n artı 9'dan buradan n eşittir 7 olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla cevap bu soruda Ceyhan arkadaşlar. Dizisi sabit dizi olduğuna göre x kaçtır diyor arkadaşlar. Burada bir bilindik bir formül verelim arkadaşlar. Şöyle bakın AN artı B bölü CN artı D şeklinde bir dizi olsun. AN dizisi. Şöyle parantez koyduğumda dizi anlamına geliyor arkadaşlar.
Şimdi bakın burada arkadaşlar eğer sabit dizi ise arkadaşlar bu. Sabit dizi ise bu. Şunun olması gerekiyor arkadaşlar, bakın şu katsayılar oranı, yani n'lerin katsayıları oranı A bölü C'nin B bölü D'ye eşit olması lazım eğer dizi sabit dizi ise. Şimdi alta geçiyoruz arkadaşlar. Aman dikkat, bakın xn artı 2n diyor. Bunları n parantezine almamız gerekli arkadaşlar. N parantezine alalım burayı arkadaşlar. Bakın ne olacağına bakın şimdi. N parantezine aldığımızda x artı 2 artı 2 olacaktır. O halde üst tarafın katsayısıyla alt tarafın katsayısını oranlayalım arkadaşlar. Yani ne olacaktır? 3 bölü x artı 2 eşittir. Sabitleri de oranlıyoruz arkadaşlar. Eksi 6 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Buradan 3 eşittir eksi 3x eksi 6'dan 9 eşittir eksi 3x bölersek x eşittir eksi 3 gelecektir arkadaşlar. Cevap bu soruda da Ceyhan olacaktır. Devam ediyoruz. Genel terimi AN eşittir 5n artı 4 bölü n eksi 9 olan bir sonlu dizi tanımlanacaktır diyor. Sonlu dizi. Evet, buna göre dizi en çok kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar az önceki soruda da bahsettiğimiz gibi burada arkadaşlar payda n eşittir 9 için payda tanımsız olur arkadaşlar. Dolayısıyla n yerine ben 9 koyamam. Dolayısıyla n yerine vereceğim değerler 9'u geçemez. Peki diziler nereden başlıyordu arkadaşlar? N eşittir 1, 2, 3, nokta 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 8'e kadar gidebilir arkadaşlar. Dolayısıyla en çok kaç elemanlı olabilir bu dizimiz? 8 elemanlı olacaktır arkadaşlar. Dizileri eşit diziler olduğuna göre M çarpı K nedir diyor. Hemen bunları eşitlemek gerekli arkadaşlar. Hemen eşitleyelim. 2 eksi K bölü N artı 3 eşittir M çarpı N artı 8 bölü N artı 3 olacaktır arkadaşlar. Şöyle alttan vurarak şu paydayı eşitleme yapalım. 2n artı 6 eksi k bölü n artı 3 eşittir m çarpı n artı 8 bölü n artı 3 olacaktır. Burada n artı 3'leri sadeleştirelim arkadaşlar. Bakın gitti. Dolayısıyla ne olacaktır? 2n artı 6 eksi k eşittir m çarpı n artı 8.
Dolayısıyla bunların katsayılarını eşitlememiz lazım arkadaşlar. Bakın şu n'nin katsayısı 2. Buradaki sağ taraftaki n'nin katsayısı m'e eşit olacak. Dolayısıyla m eşittir 2 olmalıdır. Yine sabit sayı 6 eksi k da 8'e eşit olmalıdır. 6 eksi k eşittir 8 olmalıdır. K buradan da eksi 2 çıkacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla m çarpı k'yı sormuş. Yanıt Adana eksi 4 olacak. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor arkadaşlar. Bakın böylesi bir soruda arkadaşlar kaç terimi tam sayıdır sorusunda yapılması gereken şeyi yazalım buraya. Polinom bölmesi yapılacak arkadaşlar. Tamam. Polinom bölmesi yapacağız. Yani tutup şu n kare artı 3n artı 18'i n artı 1'e bölmeliyiz arkadaşlar. Bölelim. Şimdi n kare var, n var. Bakın şurada n kare var. Burada da n var. N ile n kareyi aynı yapmak için burayı n ile çarpıyorum. N kare artı n olacaktır. Eksiyle çarparak çıkartalım arkadaşlar burayı. Dolayısıyla ne olacaktır burası? 2n artı 18 artı 2 ile çarpalım şimdi. 2n artı 2 eksiyle çarparak çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın 16 olacaktır. Dolayısıyla bu ifade şuna eşit oldu arkadaşlar. Şu AN dizisi AN eşittir. Bakın öncelikle şu tam kısmı yazıyorum. N artı 2. N artı 2 artı böleni n artı 1'i en alta yazıyorum her zaman. Yine n artı 1. Kalanı da bakın 16'yı da buraya yazıyorum. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi bunun tam sayı olabilmesi için arkadaşlar n artı 1'in bakın şuradaki n artı 1'in şuradaki 16'yı tam bölmesi lazım arkadaşlar. Dolayısıyla 16'nın bölenlerine bakalım. N artı 1'in alacağı değerler nedir? 16'yı bölebilmesi için 1 alır n artı 1. N değil arkadaşlar, bakın n artı 1'e değerler veriyorum. N artı 1 1 olabilir. N artı 1 eşittir 2 olabilir. N artı 1 eşittir 4 olabilir. N artı 1 eşittir 8 olabilir. N artı 1 eşittir 16 olabilir arkadaşlar. Burada şu birleri karşıya atacak olursak bakın. Şu biri şuradan şöyle karşıya atacak olursak n eşittir 0 olacaktır. N eşittir 1 olacaktır. N eşittir 3 olacaktır. N eşittir 7 olacaktır. N eşittir 15 olacaktır arkadaşlar. N'in 0 olma şansı hiç yok. Niye yok? Çünkü n'ler birden başlıyordu dizilerde değil mi? Z artıdan başlıyordu. N'ler birden başlardı. 0 olma şansı yok. Kaç tane var arkadaşlar bakın. 1, 3, 7 ve 15. Kaç tane oldu? 4 tane olacak. Cevap Ceyhan arkadaşlar.
Evet, dizisinin kaç terimi pozitif değildir diyor arkadaşlar. Bakın pozitif değildir demek arkadaşlar, pozitif değilin anlamı küçük eşittir 0 demek arkadaşlar. O halde şöyle diyeceğiz. N kare eksi 9n artı 14 bölü n artı 3 küçük eşittir 0. Burada şunu da vurgulamakta yarar var arkadaşlar bakın. Büyüğün tersi küçük eşit olacak arkadaşlar. Pozitif in tersi küçük eşit olacak. Dikkat etmekte yarar var. Peki. Arkadaşlar burayı çarpanlarına ayıralım şimdi. N kare eksi 9n artı 14'ü çarpanlarına ayıralım. N eksi 7 çarpı n eksi 2 bölü n artı 3 küçük eşittir 0 arkadaşlar. Burada n yerine 7 yazalım. N yerine 2 vereceğiz. Köklerimiz n eşittir eksi 3. Şimdi bunları tabloya yansıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Eksi 3, 2, 7. Eşitlik olduğu için pay kısmının kökleri 7 ve 2'yi dahil yapıyorum arkadaşlar bakın. Eksi 3'ü de boş bıraktım. İşaretlemeye artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Nereyi tarayacağız? Küçük eşit 0 dediğine göre eksileri tarayacağız. Bakın eksileri de taradık şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Yine aynı yere geldik. Bakın eksi 3'ün solu sağlıyor eşitsizliği ama eksi 3'ün solunda bir n değeri yoktur arkadaşlar. N'ler birden küçük olamaz. Dolayısıyla buradan bir şey gelmez bizim için arkadaşlar. Neden? N'ler birden küçük olmaz. Peki. Nerede olacak? Burada olacak arkadaşlar. O da neler? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dolayısıyla 6 tane değerimiz var arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın AN eşittir eksi 1 üstü n çarpı 4n artı 5 dizisinin ilk 35 teriminin toplamını sormuş. Örüntü sorusu aslına bakarsanız arkadaşlar. Mesela A1 nedir arkadaşlar? N eşittir 1 için durum nedir? Bakın. Eksi 1 çarpı 4 artı 4 artı 5 olacak. N yerine 1 yazdım. Bakın eksi 1 üssü 1 eksi 1 çarpı 4 kere 1 4 5 daha 9. Hatta şuraya da 9 yazalım. 9. Artı ikinci terimin ne olacağına bakalım arkadaşlar. Bakın ikinci terim eksi 1'in karesi 1 çarpı 4 kere 2 8 5 daha 13 olacak. Artı üçüncü terim ne olacak arkadaşlar bakın.
Eksi 1'in küpü 4 kere 3 12, 5 daha 17. Eksi 1 çarpı 17 olacak. Dördüncü terim n yerine şimdi 4 yazıyorum. Yukarıda bakın şurada. Bakın. 4 yazdım. Eksi 1 üssü 4. 1 çarpı 4 kere 4 16, 5 daha 21 olacak. Böyle devam ediyor arkadaşlar. En son 34 ve 35'i bir yazalım da ne olduğunu bir görelim. 34 yazıyorum. 1 çarpı 34'ün 4 katı 120, 136, 5 daha 141. Evet. 35 yazıyorum bir de. 35. Eksi 1 çarpı 145 olacak. Peki bunları daha düzgün yapacak olursak bakın. Eksi 9 artı 13 eksi 17 artı 21 tık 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 gittik. Artı 141 eksi 145 şeklinde terimler gelecek arkadaşlar. Evet. İfade bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz diye bakacağız. Bakın arkadaşlar. Asıl önemli noktalardan bir tanesi bu terimler eksiyle başlamış, eksiyle bitmiş. Bunları ikili gruplayacak olursak bakın eksiyle başlıyor ve eksiyle bitiyor. O zaman bir tane eksi fazladan var arkadaşlar. Yani şu zımbırtı fazlalık bu kenarda dursun. Şimdi ikişerli ikişerli bunları gruplayacak olursak bakın. Şöyle gruplayacağız. Eksi 9, 13 daha 4 yapar. Eksi 17, 21 daha yine 4 yapacak. Böyle 4 4 gidecek arkadaşlar. 141 ile eksi 137 olacak yani orası da. Yine 4 oluşacak. Kaç tane 4 oluştu arkadaşlar? Şu bölgedeki, bakın imlecimle gösteriyorum. Şu bölgedeki terimlerin yarısı kadar 4 oluştu. Yani bu bölgede kaç tane terim vardı arkadaşlar burada? Bakınız. Bu bölgedeki oluşan terim sayısı arkadaşlar normalde hepsi 35 taneydi. Bir tanesini de şuraya ayırdık bakın. O zaman ne oldu? 34 tane olacak. Bunlardan ikili grup oluşturduğum için ben 17 tane ikili grup oluşur arkadaşlar. 17 tane ikili grup oluşacak. Dolayısıyla 17 çarpı 4 diyeceğiz. Her bir ikili gruptan 4 geldiği için elimize ve şöyle ikili grupların sayısı 17 olduğu için 17 çarpı 4 artı bir de şurada en sonda eksi 145 vardı arkadaşlar. Bunu da ilave etmeyi unutmayacağız. 68 eksi 145. 145'ten 68 çıkınca 7 7 0 eksi 77 olacak arkadaşlar. Cevap burada Adana.
Evet. Bakalım. Evet, 9. sorumuz da varmış burada. Bakalım arkadaşlar. Bir AN dizisinin AN artı 1 bir örüntü var. A1 1 olduğuna göre A15 kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi yazacağım arkadaşlar bunu buraya. AN artı 1 eşittir AN artı N. A1 eşittir 1'den başlayacak arkadaşlar bakın. A1 eşittir 1 demiş. A15'i sormuş. Şimdi n eşittir 1'den başlayalım arkadaşlar. N eşittir 1 için durum şöyle olacak bakın. A2 eşittir A1 artı 1 olacaktır. N eşittir 2 için A3 eşittir A2 artı 2 olacaktır. N eşittir 3 için A3 eşittir A4 eşittir pardon. A3 artı 3 olacaktır. Böyle bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Peki burada en son ne vereceğiz arkadaşlar? N yerine bakın 14 yazacağız. A15 eşittir A14 artı 14 olacaktır arkadaşlar. Peki bunları alt alta toplarsak arkadaşlar bakın birbirini götürmeler olacak. Bakın şu sağ ve soldaki A2'ler birbirini götürecek. A3'ler birbirini götürecek. A4'ler birbirini götürecek. Şu A14 de gidecek arkadaşlar. Şunu unutmayın bakın bu önemli. Burada solda bir tane kalırsa arkadaşlar bakın burada sağda da bir tane kalır. Yani A15 sol tarafta kalıyor arkadaşlar bakın. Bir tane de sağ tarafta A1'e bakın en altta bir tane bıraktık, en üstte bir tane bıraktık. O halde durum şu olacak arkadaşlar bakın. A15 eşittir A1 artı 1 artı 2, yani şunları da toplamayı ihmal etmeyeceğiz bakın. 14. Şimdi 1'den 14'e kadar olan sayıların toplamı 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi arkadaşlar. A15 eşittir A1 neydi? 1'di. Bakın burada vermiş. Artı 14 çarpı 15 bölü 2. Az önce verdiğim formülü kullandık. Çalıştırdık. A15 buradan olacaktır arkadaşlar. 1 artı 105 olacaktır. Dolayısıyla cevap 106 olacaktır. B şıkkı arkadaşlar. Dizisi için demiş yine indirgeme bağıntısı veriliyor. Aslında bunlara indirgeme soruları deniyor. Yine bir indirgeme bağıntısı vermiş arkadaşlar. Aynı tarz soruyu bu sefer çarpansal olarak sormuş. Bakın n çarpı an toplamsal değil de çarpansal sormuş. Bu dizinin 10. teriminin 8. terimine oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Yok, aynı soru değilmiş pardon. Benzer bir soru. A10 bölü A8 eşittir soru işaretiymiş burada.
Şimdi indirgeme bağıntımızda neymiş arkadaşlar? Bunu da yazalım. Yazalım. A n artı 1 eşittir n çarpı a n'dir arkadaşlar. Peki n yerine bakın burada 9 verelim. 9 verdiğimizde A10 eşittir 9 çarpı A9 olacaktır arkadaşlar. Şimdi n yerine 8 verelim. A9 eşittir 8 çarpı A8 olacaktır. Bakın şu eşitlikleri taraf tarafa şimdi şu aradaki işaret çarpı olduğu için arkadaşlar bu sefer de taraf tarafa toplamak yerine çarpacağız arkadaşlar. Tamam. O zaman şöyle olacak bakın. A10 çarpı A9 eşittir 9 çarpı 8 çarpı A9 çarpı A8 olacaktır. Şurada birer taraftan A9'ları sadeleştirelim arkadaşlar. O halde ne oldu bakın? A10 eşittir 72, 9 kere 8 72 çarpı A8. A8'i de bu tarafa bölü olarak atarsak A10 bölü A8 eşittir 72 olacaktır arkadaşlar. Evet. 11. soruya bakıyoruz. Bir AN dizisi için AN artı 2 yine bir indirgeme bağıntısı vermiş arkadaşlar. A1 4 ve A5 16 olduğuna göre A9 kaçtır diyor. Şimdi buna bakalım. İndirgeme bağıntısını yine aşağıya yazacağım arkadaşlar şunu. A n artı 2 eşittir 2 çarpı A n artı 1 eksi AN şeklinde bir indirgeme bağıntımız var. Evet, sarıyla hatta daha belirgin hale getirdik. Şimdi A1'i vermiş, A5'i vermiş, A9'u soruyor. Burada ne yapabiliriz? N yerine 1 vererek başlıyorum arkadaşlar. N eşittir 1 için. Bakın n eşittir 1 için. A3 eşittir 2 çarpı A2 eksi A1'dir arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarı gideceğim şimdi. N yerine 2 yazıyorum arkadaşlar. A4 eşittir 2 çarpı A3 eksi A2'dir. N yerine 3 yazıyorum arkadaşlar. A5 eşittir 2 çarpı A4 eksi A3'tür. Devam ediyorum. A5'e kadar gelmeyi başardık. A9'u soruyor. Burada acaba kullanabileceğim bir şey var mı? Bir bakalım, bunları alt alta toplarsam A5'i de vermiş. İlginç. Peki bu kadar karmaşaya girmek yerine şurada bir şey gördüm. Henüz gördüm. Daha güzel bir şey var ortada. Şimdi şu bağıntıyla biraz oynasak diyorum. Bakın.
Arkadaşlar şu eksi AN'yi bu tarafa atarsak bakın. A n artı 2 artı AN eşittir 2 çarpı A n artı 1 olacaktır burada. Buradan da 2'yi buradan karşı tarafa bölü olarak atacak olursak arkadaşlar. Çünkü burada çarpı durumunda bakın. A n artı 1 eşittir A n artı 2 artı AN bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu bize neyi veriyor bakın. Burada daha güzel bir şey gördük bakın. Daha güzel bir şey var. Ortadaki terim A n artı 1 terimi, yani ortanca terim. Bakın iki yanlarının aritmetik ortalaması oldu. Gördünüz mü? Aritmetik ortalaması oldu. Aslında bu dizi bir aritmetik dizi arkadaşlar. Niye? Bakın bir daha açıklıyorum. Şimdi terimler A, N, A, N artı 1, A, N artı 2 olmadı mı? Bakın şurada solda gördüğünüz şu imlecimle gösteriyorum. Yeşilli kısımda şu ikisinin aritmetik ortalaması AN artı AN artı 2 bölü 2 eşittir AN artı 1'i verdiyse bu diziye biz aritmetik dizi diyoruz arkadaşlar. O zaman aritmetik dizi özelliklerini kullanarak soruyu çözebiliriz. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada A1'i 4 vermiş. A1 eşittir 4 vermiş. A5 eşittir 16 vermiş. A9 eşittir soru işareti soruyor. Bakın eğer bu bir aritmetik dizi ise şöyle bir özellik vardı. Bunu iyi çalışanlar bilirler. A9 artı A1 bölü 2, A9 artı A1 bölü 2, yani A9 ile A1'in aritmetik ortalaması bize A5'i verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla A9 artı A1 yerine 4 yazıyorum. Bölü 2 eşittir A5 yerine 16 yazıyorum. Buradan A9 artı 4 eşittir 32. A9 eşittir 28 olacaktır arkadaşlar. Cevap Edirne burada. 12. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir indirgeme bağıntılı bir sorumuz. İndirgeme sorusu arkadaşlar bakın. Şunu çözelim beraber. Ne demiş? A, A, n artı 3 eksi AN eşittir 2n şeklinde bir bağıntı vermiş arkadaşlar. Şimdi bu bağıntıda bir de A1'in 2 olduğunu vermiş. A16'yı soruyor arkadaşlar. Şimdi n eşittir. Bakın 1 için durum nedir? A4 eksi A1 eşittir 2 olacaktır arkadaşlar. Bu bir. Şimdi bakın teker teker vermiyorum da değerleri. N yerine arkadaşlar burada 4 yazacağım. Neden? Bakın n artı 3 ile n arasındaki fark ne kadar arkadaşlar? 3'er artış var. 3'er 3'er ilerleyeceğim. Şunları 3'er artıracağım.
2 vermedim. Neden 2 vermediğimi tekrarlıyorum bakın. Bakın n artı 3 ile n. Bunların arasındaki fark 3 olduğu için ben de 3'er 3'er artırmaya karar verdim. Peki yapalım. N eşittir 4 için A7 eksi A4 eşittir 4 kere 2 8 olacak. N eşittir yine 3 artırıyorum, 7 olacak arkadaşlar. 7 için durum nedir diye bakacağız. Bakın A 10 eksi A7 eşittir 14 olacak. N eşittir 10 için duruma bakıyorum. Yine 3'er 3'er artırma gerekiyor. A 13 eksi A10 eşittir 20 olacak. Son kez artırıyorum bakın. N eşittir 10'du. N eşittir 13 için duruma bakıyorum. A16 eksi A13 eşittir 26. Şunlar gidecek. Şunlar da gidecek. Şunlar da gidecek. Bakın ne kaldı burada? Söylediğim gibi bakın buradan en alttan bir tane kalırsa en üstten de pardon şu da gidecek. Şu da gidecek. Şu A4'ler de gidecek. En üstten ne kalıyor arkadaşlar? Bakın bir tane kalıyor. O halde şöyle bir şey oluştu bakın. A16 eksi A1 eşittir 2'den 26'ya kadar olan sayıların toplamı. Yani 2 artı 8 artı 14 artı 20 artı 26. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Ya da formül falan da kullanabilirsiniz ama gerek yok. Az miktarda var. 20, 26 daha 46, 14 daha 60, 70. A16 eksi A1 eşittir 70 olacaktır arkadaşlar. A1'i de zaten bize 2 vermiş. A16 eksi 2 eşittir 70'ten. A16 eşittir karşıya atarsak 72 olacaktır arkadaşlar. Testimiz bitti. Diğer testlerde görüşmek üzere gençler.